Herkese yeniden merhaba değerli dostlar. Çok güzel bir harita var bugün yine. Rota Factor haritası arkadaşlar. Çeşitli zor yolların olduğu bir harita değerli dostlar. Ve resimde görmüş olduğunuz Scania aracımız var. Kaplamasıyla beraber, dorsesiyle beraber ve özel V8 motoruyla beraber gelen bir mod değerli dostlar. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Değerli dostlar hoş geldiniz. Rota Factor haritamızdan bahsettik ve Scania aracımızdan bahsettik. Haritayla ilgili şu bilgiyi vermek istiyorum. Herhangi bir DLC istiyor mu bilmiyorum değerli dostlar. Çünkü indirdiğim sitede belirtmemişler bunu. Büyük ihtimal DLC'siz bir harita. Ama kesin bir şey söylemek istemiyorum. Yani sizi yanıltmak istemiyorum daha doğrusu. Aracımıza gelirsek Scania bir araç. Üzerindeki kaplamayı gördünüz az önce. Kaplan kaplaması var ve özel bir V8 motoruyla beraber geliyor. Çok güzel bir araç arkadaşlar. Dilerseniz hemen kuruluma geçelim. Kurulumu anlatalım. Size bu videonun açıklama kısmında bıraktığım linkleri indiriyorsunuz değerli dostlar. Gördüğünüz gibi iki tane böyle WinRAR'lı dosya geliyor. Bu gördüğünüz haritamız, bu gördüğünüz de aracımız. Bu dosyalar sizde açılmazsa bakın gördüğünüz gibi WinRAR yazıyor burada. Bunu Google'a arattığınız zaman, bu programı indirdiğiniz zaman bakın sadece WinRAR kısmını yazacaksınız. Diğer zip arşivi kısmını yazmayacaksınız. Programı indiriyorsunuz, kuruyorsunuz. Bu programla beraber bu dosyaları açabiliyorsunuz değerli dostlar. Hemen sağ tık yapıyoruz değerli dostlar. Yeni bir klasör oluşturuyoruz. Bu indirdiğimiz dosyaların yanına veya masa üstüne, artık nereye oluşturmak istiyorsanız. Daha sonrasında Rota Factor'ü açıyoruz değerli dostlar. Rota Factor'ün içerisinde bakın gördüğünüz gibi sonunda SCS yazan, yani mod dosyası var. Bu dosyayı tutup direkt yeni klasörün içine atıyoruz. Ayıklama işlemi bitti. Hemen Rota Factor'ü kapatıp daha sonrasında tır modumuzun RAR'lı dosyasını açıyoruz. Bunun da içerisinde iki tane dosya var, mod var. Bir tanesi gördüğünüz gibi dorse, diğeri de araç modu. Bu ikisini de seçip tutup yeni klasörün içine atıyoruz. Ayıklama işlemi bittikten sonra bunları mod klasörüne atacağız. Evet, bitti. Burayı hemen kapatabiliriz. Burayla işimiz kalmadı. Şimdi bu yeni klasörün içine giriyoruz. Bu 3 dosyayı kopyalıyoruz değerli dostlar. Sırasıyla belgelerim, Euro Truck Simulator 2 ve mod klasörü. Bunları buraya yapıştırıyoruz değerli dostlar. Ben yapıştırmıyorum çünkü aynı dosyalar bende olduğu için burayı es geçiyorum. Evet, burayla da işimiz bittiğine göre hemen oyunumuza dönebiliriz. Bu bir bağımsız haritadır arkadaşlar. Dolayısıyla yeni profil açmamız gerekiyor. Hemen buradan aşağıda gördüğünüz gibi profilleri yönet var. Buna bastığımızda aşağıda yine yeni profil oluşturma kısmına geliyoruz.
Buraya dilediğimiz isimleri veriyoruz ve avatarımızı, tırımızı ve şirket logomuzu seçiyoruz. Şirket ismimizi de verdik. Bakın sol üstte mod yöneticisi var. Buraya giriyoruz değerli dostlar. Buraya girdiğimizde bunlar araçlarımızın modu. Bu da haritamızın modu. Öncelikle araçları aktif ediyoruz. Sizin kullanmak istediğiniz diğer modlar varsa onları da aktif edin. En üstte de rota faktörü aktif edeceğiz arkadaşlar. Yani en üstte harita modumuz olacak. Onun altında istediğiniz modları kullanabilirsiniz. Aşağıdaki değişiklikleri onayla kısmına bastıktan sonra burası çok önemli. Gördüğünüz gibi harita kısmı var. Her zamanki gibi bunu rota faktöre yapıyoruz. Yani eklediğimiz haritanın ismi çıkacaktır orada, onu seçiyoruz ve Steam Cloud kullan seçeneğini kapatıp profili oluşturmaya geçiyoruz. Sihirbazı atla diyorum ben burada. Zaten daha önceden oluşturmuş olduğum bir profil var benim. Aracı aldım. Şimdi oraya geçeceğim ve bir ufak tur atacağız. Sefer atacağız. Seçimi onayla dedim. Burada istediğiniz şehri seçebilirsiniz tabii ki de. Onayla dedim. Eğitime girmek istemiyorum. Hemen haritam açılsın bir an önce. Evet değerli dostlar, dediğim gibi ben şimdi diğer profilime geçeceğim. Yani kayda girmeden önce bir profil açmıştım. Orada her şeyimi hazırladım. Seviyemi, paramı hazırladım. Aracımı aldım ve bir yük aldım. Oraya geçeceğim. Oradan ufak bir haritayı tanıtacağım. Daha sonrasında veda edeceğiz sizlere. Orada görüşürüz. Değerli dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aracımız gördüğünüz gibi bu. Haritamızı gösterelim hemen. Haritamız bu şekilde ama içerisinde böyle çeşitli zor yol virajların olduğu, çeşitli dağlık bölgelerin olduğu güzel bir harita. 1.43 olduğu için tabii ki multiplayer seçeneği de var. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz bu haritayı. Daha sonrasında hemen göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar. Şimdi şöyle yaptık. Çekiciyi ve dorseyi almayı göstereceğim şimdi sizlere. Çekici galerilerine girdik değerli dostlar. Hemen Scania bayine geliyoruz. Seçilen galeriye git diyoruz. Evet dediğimizde gördüğünüz gibi ilk sırada zaten aracımız çıkıyor. Özelleştir dediğimiz zaman herhangi bir eklenti vesaire bir şey ekleyemiyoruz. Araç orijinal mod olarak geldiği için, yapımcılar özür dilerim böyle yaptığı için sadece jantlarını değiştirebiliyoruz. Jantlara geldiğimiz zaman bakın en üstte bir jant çıkıyor. Buna bastığımız zaman krom kaplamalı jantlarımız geliyor. Bu şekilde bunları seçebiliyorsunuz. Daha sonrasında aracın içine giriyorsunuz. Burayı yapmazsanız eğer aracınızın direksiyonu olmaz. Gördüğünüz gibi bakın direksiyon yok. Hemen direksiyon seçeneğine gelip en üsttekini seçtiğimizde direksiyonumuz da geliyor. Bu araç bu şekilde alınıyor arkadaşlar. Başka herhangi bir eklenti vesaire bir şey yapamıyoruz. Bir de çıkabilirsem buradan inşallah.
Şöyle bir onaylayalım. Evet, çıkmayı başardık. Evet, dorse alımına geleceğim şimdi arkadaşlar. Dorse alımına bastığımız zaman bakın gördüğünüz gibi şurada bir dorse var. Bu haritayla beraber geliyor arkadaşlar. Bunu hiç almadım, denemedim. Ama bizim alacağımız dorse az önceki resimdeki gibi görünen bu dorse. Hemen dorsemizi seçip özelleştir diyoruz. Yine bu dorsenin jantları bakın bu şekilde görünüyor. Hemen aksesuara geliyoruz. Jantlarımıza gelip jantlarımızı buradan istediğimiz gibi seçebiliriz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Bu şekilde krom ve beyaz jantlarımız var. Bir de böyle bayraklı jantlar var. İstediğinizi tabii ki seçebilirsiniz. Lastiklere geldiğimizde şurada 3 tane lastik seçeneğimiz var değerli dostlar. Ancak şu 2 tane birinci ve üçüncü lastiği seçtiğiniz zaman oyundan atıyor. Dikkat edin. Sadece şunları seçebiliyorsunuz ve aşağıda kendi lastik jant modunuz varsa onları seçebilirsiniz. Bir de böyle bir şey çıktı. Bunu da anlamadım. Her neyse, burası da bu kadar arkadaşlar. Hani Dorse'ye de fazla eklenti bir şey yapamıyoruz. Dorse de hazır mod halinde geldiği için bize sunduğu seçenekler bu şekilde. Evet, kapat dediğimizde hemen aracımıza gelelim, gösterelim şöyle. Evet, dış kameraya geçtim. Araca şöyle dışarıdan baktığımız zaman işte bu şekilde görüyor. Güzel bir kaplaması var. Benim hoşuma gitti ve çok efsane bir motor sesi var. V8 motor sesi. Şöyle hemen bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi aracımızın içine geçelim. Aracımızın içi de bu şekilde böyle bir seçenek vermişler. Fazla uzatmadan hemen yola çıkalım değerli dostlar. Bakalım neler olacak, görelim. Araba yalnız bağırıyor arkadaşlar. Evet, ilk zorlu yerimiz daha doğrusu geldi. Gördüğünüz gibi böyle değişik zorluk seviyeleri var haritada. Umarım beğenirsiniz. Ben ilk defa oynuyorum bu haritada. Daha önce böyle bir harita elime geçti ve videosunu çektim diye hatırlıyordum. Ama YouTube'da videolar kısmına geldiğimde bu haritayı göremedim. Demek ki çekmemişim. Onu anladım. Bakalım. İlk defa böyle bir yer görüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz sıkıntılı bir geçiş olmuş burası. İnşallah aracı düşürmeden buradan geçeceğiz. Vallahi bayağı sıkıntılı.
Şöyle bir ikiye atalım. Araçta 6 vites seçeneği yok değerli dostlar. Direkt 12 vitesle geliyor. Onu da bildireyim. Burada bir şeye takıldık. Bir geri alabilir miyiz? Evet. Şu dorsenin bağlama yerine takılmışız. Şöyle yapalım. Şurayı da döndük mü İnşallah pek sıkıntımız kalmayacak ama burayı da dönebilirsek tabii. Evet, burayı da başarılı bir şekilde döndük. Şöyle bir ikinci vitesi atalım. Biraz ilerleyelim. Bilmiyorum, daha önce bu haritayla karşılaşan, oynayan arkadaşlar var mı? Ben daha önce karşılaşmıştım. Hatta az önce de dediğim gibi bir sefer indirip videosunu çektim, oynadım diye hatırlıyorum ama tabii ki de burayı hiç görmedim. İlk defa görüyorum. Videolarıma da baktığımda böyle bir harita olmadığını gördüm. Ya da oldu, ben göremedim yani. Ama işin gerçeğini söylemek gerekirse böyle bir yeri ben hayatımda ilk defa oynuyorum. Videosunu çektiysem de buraları oynamamışımdır. Abi yalnız var ya, ölüm işkencesi gibi ya burası. Şurayı da sağ salim dönersek herhalde sona yaklaşıyoruz. Yavaş abi. Yavaş abi. Yavaş abi. Evet, burayı da döndük. Geri kalan yeri, burayı basit döneriz ya. Yok, çok fazla kıvırma abi. Yavaş. Evet, şöyle iç kamerama geçeyim artık. Yavaş yavaş devam edelim diyeceğim ama iç kameraya da müsaade etmiyor. Çok sıkıntılı bir yermiş burası ya. Evet, buradaki zorluk yerim, yani zor yerimizin sonuna geldik. Şöyle dış kameraya geçelim de oynayalım. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi ilginç bir harita. İlk defa oynuyorum. Ve işin gerçeğini söylemek gerekirse Allah Allah, bu dalların üstünden geçmiyormuşuz yahu. Normalde böyle olduğu zaman üstünden geçer gider. Ama ne olduysa bu sefer takıldık. Güzel, ilginç bir haritaymış arkadaşlar. Daha ileride az sonra göreceksiniz. Çok ilginç kıvrım yolları var. Çok tatlı bir harita. Biraz ufak ama 1.41 versiyonuydu sanırım ben gördüğümde.
Yani iki şehir daha eklemiş 1.43 versiyonunu çıkarırken bu haritanın yapımcısı. Ve yani tahminime göre her bir üst sürümde yeni şehirler eklenilerek üzerine katılan bir harita. İlginç bir harita. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki sürümlerde daha doğrusu bize neler gösterecek açıkçası çok merak ediyorum. Yani güzel bir harita, listeye eklenir. Yani merakla bir sonraki versiyonu beklenilebilecek bir harita. Muhteşem dağ yolları, muhteşem yokuşları, muhteşem virajları var haritanın. Bu konuda emin olabilirsiniz değerli dostlar. Şimdi zaten ben haritaya şöyle bir baktım. Göreceksiniz yani. Çok güzel yerleri var. Mesela geldik bu kısım. Gördüğünüz gibi yolumuzda taşlar koymuşlar. Yani bilmiyorum bu zorlukları nasıl geçeceğiz. Şöyle bir diferansiyeli kilitleyelim. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, yolumuzda çeşitli zorluklar çıkarmışlar. Kaya parçaları var buralarda ve geçmesi gerçekten sıkıntılı. Çeşitli zorlukları var haritanın. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Takıldık. Allah sonumuzu hayır etsin. Bilmiyorum nasıl buralardan kurtulacağız. Şöyle dışarıdan geleyim. Yoksa buraya geçemeyeceğiz. Yani bu tarz offroad haritası sevenler varsa buyursun. Çok ilginç bir harita. Hadi dostum. Şurada bir iki kaya parçası daha var. Onları da atlatırsak Allah'ın izniyle yolumuza devam edecek. Abi bu ne biçim bir yol yahu? Tamam, o kayaları koymuşlar da yani biraz daha böyle geçilip gidilebilecek bir şey yapsalarmış ya. Hadi artık. Arabanın ciğeri çıktı ya. Yemin ediyorum aracın ciğerini söktüler. Evet, devam edelim. Kurtulduk. Çayımızdan da yudumlayalım.
Araba çok bağırıyor yahu. Evet, bakalım neler olacak. Bu arada 406 abone olmuşuz arkadaşlar. En son baktığımda 406 aboneydik. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Destekleriniz için, bana katıldığınız için, ailemize katıldığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyoruz. Daha ileride daha güzel modlar, daha güzel oyunlarla, yeni oyunlarla karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Ama öncelikle biraz sistemimde değişiklik yapmam lazım. Çünkü sistemim biraz sıkıntılı. Böyle istediğim oyunda girip de kayıt alamıyorum. Çünkü işlemcim, RAM'im vesaire yetersiz kalıyor. Ama emin olun çok kısa bir zaman içerisinde daha güzel videolarla, daha güzel modlarla, daha güzel oyunlarla karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Ve şuna emin olun, hep beraber multiplayer'e girip yük attığımız, ne bileyim yolcu taşıdığımız çok güzel canlı yayınlarımız olacak. Sadece biraz zamana ihtiyacımız var. Şu olaylar bir bitsin, düzeleceğiz inşallah.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin.
Haritanın çeşitli zorluk seviyeleri var. Az önceki taşlardan da gördüğünüz gibi. Ancak bu aracın bu kadar bağırması normal mi bilmiyorum. Ben daha önce de V8 motoru kullandım. Yani çok boş bağırıyor gibi geldi bana. Hani ne bileyim. İnşallah araçla alakalı değildir. Yani oynadığımız yolla alakalıdır. Gidemediği için bağırıyordur ama hani ben normalde de V8 bir araç kullandığım için oyunda ya yokuş da çıksa bu kadar böyle boş bağırmıyordu araç. Bunu da ilk defa gördüm. Evet, birazdan virajlara geleceğiz. Ben haritamda baktığımda görüyorum. Bakalım ne derecede zorlukları var bu virajların. Evet, bir ufak kaza geçirdiğimiz doğrudur. Yalnız haritada çok değişik araçlar da varmış ya. Evet, şu görmüş olduğunuz dağı çıkacağız şimdi arkadaşlar. Tepeye kadar virajımız var. Hep bir yokuş tırmanma durumu söz konusu. Böyle bir harita daha önce oynadım. Yani şurayı hatırladım ama az önce oyuna ilk başladığımdaki bu konteynerlı yol vardı ya. Orayı ilk defa gördüm ama böyle bir yer sanki oynadığım gibi hatırlıyorum. Belki videosunu da çektim, bilmiyorum. Çünkü kanalda o kadar çok video çekmeye başladım ki artık hangi harita hangi yola ait, yani ne bileyim artık bazen zorlanıyorum hatırlamakta.
Onun için giriyorum, tek tek videolara bakıyorum. Mesela birisi yorumlarda bir şey yazıyor, şu nasıl oluyor diye. Yani videoyu izleyip ondan sonra hatırlıyorum bazı noktaları. Ama söylediğim gibi şu dağlık kısmı daha önce bir yerden hatırlıyorum. Bir haritadan hatırlıyorum. Belki de bu haritayı oynadım ve benim az önceki konteynerlı olan oyuna ilk başladığımdaki yer yeni eklenen bir şehir olduğu için daha önce görmemiş olabilirim. Oldukça güzel bir yolmuş. Evet, şöyle yapalım. Şu gelen dayı bir geçsin, yoksa bize yol vermezler. Biz dönemeyiz buradan. Dayı direğin içinden geçtin ya. Biz vallahi yoldaki ufacık şeylere, ağaç dallarına takılıyoruz. Millet direğin içinden geçiyor ya. Gelme gelme, görüyorsun benim girdiğimi, gelme. Ben şimdi nasıl döneyim oradan? Vallahi yapacak bir şey yok, sürteceğiz artık. Biz nasıl bekliyorsak onların da beklemesi lazım ama işte oyunun algoritması biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yani trafik algoritması. Bunu her videomda söylüyorum. Şimdi dayı sen dur. Heh, ulan var ya bak bu sefer beni utandırdın. Şöyle yapalım. Yahu gelme işte. Arkadaş orada gelmesen hiçbir şey yok. Bak deminki tırcı dayı ne kadar güzel bekledi.
Çok düşük bir yük var arkadaşlar. O yüzden araç bu kadar seri gidiyor. 5 ton mu 8 ton mu ne bir yük var üstünde. O yüzden bu kadar seri gidebiliyoruz. Bu arada çarptık galiba. Yani sizde de böyle hızlı gitmezse demeyin bana abi bu araç sende uçuyordu bende niye böyle yavaş gidiyor demeyin. Ben düşük bir yük almıştım bilerek. Çok fazla zorlanmayalım video uzamasın diye. O yüzden sizde bu kadar hızlı gitmeyebilir. Bak şimdi dayı direğin içinden hop hayalet gibi geçti. Biz de kıçımızı yırtalım döneceğiz diye. Gel abi. Gel abi. Bak. Direğe dokununca dorsenin kıçı sağa doğru atıyor. Ama adamlar direğin içinden geçiyor gidiyor. Araçta bir korna eksikliği var arkadaşlar. Kornası yok. Yani zaten takamıyorsunuz, gördüğünüz gibi az önce modifiye seçeneklerine girdiğimizde takamıyorduk. Normal kendi kornası da yok. Yani havalı korna takamadığımız gibi normal kendi kornası da yok arabanın. Yani diyeceğim o ki bir korna sıkıntısı var arabada. Birkaç eksiği var arabanın ama kaplama olarak hoşuma gitti diye ben indirdim arabayı. Aracı. Arabayı demeyeyim. Ya da ben arabayı dersem siz yanlış anlamayın. Dil alışkanlığı bu. Bu arada yine söyleyelim. Bu tarz videoların devamı için her zaman söylediğim gibi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoları beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. Bakıyorum bazı videolarım 6000 izlenmiş, 6000 küsur izlenmiş ama beğenmelere baktığımda yüzlerde kalmış. Yani bir emek veriyorum. Bu emeğin en güzel karşılığı da sizlerin teşekkür babında beğenileriniz. Çok görmeyin bunu arkadaşlar. İzlediğiniz videoyu beğenseniz yeter. Abone değilseniz abone olursanız kanalımızın daha hızlı bir şekilde büyümesine destek olabilirsiniz. Sonuç itibariyle kimse abone oldu diye sizden para istemeyecek. Kimse videoları beğendi diye sizden para istemeyecek. Yani rica ediyorum. Bu işi bir hal çaresine koyalım. Şu geçtiğimiz 2 hafta önce çok güzel aboneler geldi. Bir haftada 30-40 abone topladım. Tamam, belki çok yüksek yayıncılar için veya YouTuber'lar için bu ufak bir rakam ama benim gibi yeni bir yayıncı, yeni bir YouTuber için çok güzel bir rakamdı. Keşke hep böyle devam etse de hızlı bir şekilde yükselsek, hızlı bir şekilde büyüyebilsek. Bu arada Discord'da yazan arkadaşlar oluyor. Sıkıntılarını dile getiriyorlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum.
Tabii ki de bazı konularda elimizden bir şey gelmiyor ama o bizle alakalı bir şey değil. Yani modla alakalı veya sizlerin sistemiyle alakalı bir durum oluyor. Onlarda yapacak bir şey olmuyor ama ben şunu söyleyeyim. Benden yardım isteyen herkese elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Kimseyi cevapsız bırakmıyorum. Sadece bazen müsait olmuyorum. Bir yerde oluyorum, bir toplantıda oluyorum veya ne bileyim bir misafirlikte oluyorum, çalışıyor oluyorum. Biraz geç cevap veriyorum ama genel anlamda mesajlarınıza, yorumlarınıza anında cevap vermeye çalışıyor, uğraşıyorum. Evet, son virajımız olsa gerek bu. Ondan sonra dağın zirvesine çıkmış oluyoruz. İleride şirketler var, yeni bir şehir var. Şehrin ismi Dortmund. Yani şehir isimlerini değiştirmemişler. Orijinal ETS haritalarındaki isimleri kullanmışlar. Ama tabii ki de şehirler normal haritalardan farklı. Evet, gördüğünüz gibi zirveye ulaştık. Şuradan aşağıya şöyle baktığımızda çok ilginç bir yol. Değerli dostlar, bugünkü maceramızın sonuna geliyoruz. Haritayı gördünüz. Çok ilginç, çok güzel bir harita. Oynamanızı, indirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yalnız şu aracın şuradan bakışı, dorsenin ve aracın şuradan görünüşü benim çok hoşuma gitti yahu. Güzel bir araç. Korna vesaire gibi ufak tefek eksiklikleri var aracın. Ama genel anlamda iyi bir araç. Şuraya girelim. Şöyle. Dayı müsaade et. Müsaade et. Güzel dayıcım. Şeker dayıcım. Buradan da nasıl gireceğiz bilmiyorum. Gel abi. Gel abi. Tamam. Çok güzel. Tamam. Şöyle gidebiliriz. <clears throat> Dar bir yol olduğu için girişi sıkıntılı arkadaşlar. Şöyle şuraya çekelim ve bitirelim. Evet değerli dostlar. Bugünkü haritamız ve bugünkü aracımız buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım video işinizi görmüştür. Linkleri aşağıya bırakıyorum. Nasıl kurulması gerektiğini başta anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Keyifli oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.